Sevgili Kapadokya Üniversitesi izleyicileri, YouTube canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi bölümü hakkında konuşacağız. Ve okulumuzun çok değerli hocalarından Doktor Öğretim Üyesi Çağdaş Sümer bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Umarım sizler de iyisinizdir.
Teşekkür ederim hocam. Hocam sizden öncelikle bir isteğim olacak. İzleyicilerimiz için kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. İsmim Çağdaş Sümer. Oradan da görüyorsunuz zaten yayında. Ben şu an Kapadokya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda bölümümüzün bağlı olduğu İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde dekan yardımcısıyım. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum 2003 yılında. Doktoramı da yine aynı üniversitede bu sefer Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi ana bilim dalında yaptım. Siyaset Bilimi dalında yaptım. Türk siyasal hayatı, Türk dış politikası, siyasi tarih gibi konularda çalışıyorum, çalışmalarımı sürdürüyorum. Böyle kabaca.
Hemen her yayınımızda olduğu gibi tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hocamıza sorularınız varsa siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü hakkında sorularınızı WhatsApp üzerinden bize gönderebilirsiniz. Ben de hocamıza burada kendi sorularımın yanında onları da yöneltirim. Hocam sorularıma başlarsak bölümün içeriğinden bahsetmeden önce şunu sormak istiyorum size. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi nasıl bir alan ve hangi alt disiplinleri kapsıyor?
Evet, siyaset bilimi ve kamu yönetimi oldukça geniş bir alan. Altında alt disiplinler var. Kamu yönetimi var her şeyden önce. Yönetim bilimleri diye de geçiyor bazen. Siyaset biliminin kendisi var. Bunun dışında kent, çevre, yerel yönetimler gibi bir alt disiplin var. Bunu daha da uzatmak mümkün. Örneğin toplumsal cinsiyet çalışmaları yeni yeni pek çok üniversitede siyaset bilimi, kamu yönetimi bölümlerinin altında faaliyet yürütmeye başladı. Kültürel çalışmalar özellikle iletişim fakültesi olmayan üniversitelerde siyaset bilimi ve kamu yönetim bölümünün altında faaliyet yürütebiliyor. Dolayısıyla geniş ve genişlemeye de devam eden bir alan siyaset bilimi ve kamu yönetimi, ama bir yandan da daha büyük bir bütünün parçasını oluşturuyor. Bizim iktisadi ve idari bilimler ya da bazı üniversitelerde siyasal bilimler, siyasal bilgiler dediğimiz insanların toplumsal olarak örgütlenme biçimlerinin çeşitli boyutlarını ele alan daha geniş bir ailenin parçası. Yer yerde o ailenin diğer üyeleriyle kesişim alanları var. Örneğin bizim üniversitemizde fakültemize bağlı bir siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü var. Bir de ayrıca siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümü var. Dolayısıyla bunlar kardeşten de öte birbirine çok yakın örneğin disiplinler. Böyle geniş bir daha işte toplumsal hayatın dediğim gibi farklı veçelerine, boyutlarına odaklanan bir ailenin parçası diyebiliriz kabaca.
Peki öğrenciler bu bölümü okumak istediler ve bölümü yerleştiler, mezun oldular. Mezun olduktan sonraki süreci de merak ediyorum aslında. İş kollarından bahsedebilir misiniz? Hangi alanlarda çalışabiliyorlar?
Tabii. Öncelikle güzel haberi verelim. Her alanda çalışabilirler. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi belki de Türkiye üniversitelerinde mezun olduktan sonra en geniş iş skalasına sahip olduğunuz bölümlerden bir tanesi. Birkaç nedeni var bunun. Bir, öncelikle aldığınız derslerin çok farklı alanlara dokunuyor olması. Yani siyaset bilimi, kamu yönetiminde, gerçi müfredat üzerine ayrıca konuşuruz belki ama hukuktan iktisada, sosyolojiden tarihe, yani sosyal ve siyasal hayatın her alanına dair ders alıyorsunuz. Kendinizi geliştirme fırsatı buluyorsunuz. Bu önemli ama bunun ötesinde dediğim gibi siyaset bilimi, kamu yönetiminde bir kamu yönetimi kısmı var. Ve bunun bir özellikle yönetim boyutuna dikkat çekmek istiyorum. Yönetim bilimleri bizim bölümümüzün olmazsa olmaz parçalarından bir tanesi. Bu ne demek? Buradan mezun olduğunuzda başka insanların yönetilmesini, yönetim süreçlerini ilgilendiren her alanda çalışabilirsiniz. Bu bir hastane yönetiminden tutun, tabii bunun kendi şeyleri de var, programları da var. Sağlık yönetimi bambaşka bir alan ama kamu yönetimcisi olarak size ihtiyaç burada duyulabilir örneğin. Dışişleri Bakanlığı'na kadar, aslında devletin hemen hemen her türlü bürokratik kurumuna kadar bu yönetim bilimi formasyonunuzu kullanabilirsiniz. Bunun ötesinde tarih ve hukuk alanında özellikle siyaset bilimi, kamu yönetimi öğrencileri çok sağlam bir eğitimden geçerler. Neredeyse örneğin bizim zamanımızda üniversitelerde neredeyse bir hukuk fakültesi kadar hukuk dersi alıyorduk. Bu idari yargı alanında örneğin hakim olarak bile çalışmanızın önünü açan bir şey. Dolayısıyla çok geniş bir iş olanağı havuzu mevcut. Ama tabii şunu da vurgulamak lazım. Siyaset bilimi, kamu yönetimi dendiğinde illa organizasyonla, yönetimle ilgili alanlar aklımıza gelmesin. Her şeyden önce siyaset bilimi ve kamu yönetimi düşünce üretimiyle ilgili bir alan. Siyaset bunun tabii adında var, çok önemli bir parçası. Dış politika bunun bir parçası, gazetecilik bunun bir parçası, yeri geldiğinde halkla ilişkiler bunun bir parçası. Yani sürekli topluma yönelik siyasal süreçler hakkında bilgi üretmeniz gerekiyor sizin bir siyaset bilimi mezunu olarak. Bu da işte dediğim gibi alanında çalışmanız için önemli bir fırsat. Yani evet, İletişim Fakültesi mezunları Türkiye'de genelde basın yayın sektöründe çalışırlar ama unutmamak lazım, çok önemli sayıda siyaset bilimi mezunu da vardır. Hatta bir örnek verelim. Benim mezun olduğum okulda İletişim Fakültesi, Türkiye'nin ilk iletişim fakültelerinden. O doğrudan Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin bir meslek yüksek okulu olarak hayatına başlamıştı. Dolayısıyla çok yakın alanlar. Son olarak da tabii belki şunun altını çizmek lazım. Akademisyenlik. Yani siyaset bilimi ve kamu yönetimi biraz önce söylediğim gibi çok geniş ilgi alanlarında öğrenci yetiştirdiği için tarihten sosyolojiye, uluslararası ilişkilerden hukuka kadar pek çok alanda akademik kariyer yapmak isteyen insanları da sağlam bir formasyonla mezun eder siyaset bilimi ve kamu yönetimi programları.
Tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. Hocamıza sorularınız varsa WhatsApp üzerinden sorularınızı bize iletebilirsiniz. Hocam siz müfredattan bahsetmişken o zaman sormak istiyorum. Bu bölümün nasıl bir müfredatı var? Daha doğrusu öğrencilerinizi neye veya nelere hazırlamayı amaçlıyorsunuz?
İkinci kısmından başlayayım sorunun, sonra biraz daha teknik isterseniz müfredat kısmına gelebiliriz. Öğrencilerimizi kendi içinde yaşadıkları toplumu anlayacak, onu yorumlayabilecek, o toplumda karşılarına çıkan değişimleri, dönüşümleri yorumlayabilecek bireyler olarak yetiştirmek bizim temel amacımız.
Amaç bu kadar geniş tarif edildiğinde dolayısıyla mutlaka bu toplumsal yaşamın farklı boyutlarına dair onlara yeterli kazandırmamız gerekiyor. Evet, siyaset bilimi neyle ilgili? Anayasayla ilgili, siyasi partilerle ilgili, işte devletin idare şekliyle ilgili, buna kamu yönetimine ekleyelim, bürokrasiyle ilgili, bürokrasinin yapılanmasıyla ilgili, dolayısıyla mevzuatla ilgili, yani bir devlet kurumlarının nasıl işlediğini anlamakla ilgili. Bunlar temel önceliğimiz. Ama bunlar örneğin hukuk bilmeden anlaşılabilecek şeyler değil. Yani siz bir devlet kurumunun işleyişini, mevzuatını genel bir hukuk nosyonuna sahip değilseniz anlamakta zorluk çekersiniz. Veya iktisat, yani siyaset dediğimiz şey sonuçta kaynakların nasıl kullanıldığı ile ilgili eninde sonunda. Dolayısıyla ekonomik kararlar da salt ekonomik kararlar değildir. Her zaman siyasi otorite tarafından alınır biliyorsunuz. Aynı şekilde bir kurumun, bir teşkilatın işleyişi de mutlaka bir iktisat nosyonuna sahip olmayı gerektirir. İktisattan anlamayı, iktisadın temel kavramlarını, temel düşünce kategorilerini bilmeyi gerektirir. Toplum dedik, dolayısıyla sosyoloji, toplum bilim, bunlar Türkiye'de eş anlamlı kullanılıyor. Toplum bilim bilmeyen bir siyaset bilimci söz konusu olamaz. Bizim üniversitemizde mesela biz buna beşeri coğrafyayı da ekliyoruz. Yani toplumsal yaşamla mekanı, coğrafyayı yan yana getiren örneğin özel bir dersimiz var. Çok önemsediğimiz yine birinci sınıfta. Dolayısıyla ilk geldiğinizde gördüğünüz şey bu saydığım temel alanlar konusunda temel dediğim gibi kavramları, kategorileri, tartışmaları öğrencinin öğrenmesi. Her şey onun üzerine inşa ediliyor. Ondan sonra artık iş biraz daha uzmanlaşmaya geliyor. İkinci sınıftan başlayarak ama özellikle üçüncü ve tabii son olarak dördüncü sınıfta siyaset bilimi, kamu yönetimine giriyorsunuz. Yavaş yavaş da başta söylediğim siyaset bilimi ve kamu yönetiminin kendi alt disiplinlerine doğru ilgi alanlarınız artık nereye sizi götürüyorsa uzmanlaşmaya başlıyorsunuz. Siyasetle başlayalım. Siyaset bilimi alt disiplinlerden biri demiştik. Bizim özellikle müfredatımızda işte siyasal antropoloji, siyasal psikoloji gibi siyaset biliminin çok temel alanlarında sizi daha bazı üniversitelerde bunlar yüksek lisans programlarındadır örneğin bu dersler. Biz lisansta da öğrencilerin mutlaka bu alanlara girmesini istiyoruz. Bu siyaset biliminin temel alanlarına dair uzmanlaşmaya başlıyorsunuz. Bunun ötesinde tabii siyaset bilimi salt teorik bir şey değil, aynı zamanda yaşamın içinde olan bir şey. O yüzden biz Türkiye'nin siyasi yapısını bilmek durumundayız. Türkiye'nin toplumsal yapısını bilmek zorundayız. Türk siyasal hayatını bilmek zorundayız. Yani Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüze siyasal kurumlarımız, siyasal kültürümüz, siyasal dilimiz, siyasal ideolojilerimiz nasıl değişiklikler geçirdi? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda epey dersimiz var.
Siyasal ideolojiler, siyasi düşünceler, gene işin kuramsal kısmı, onunla ilgili derslerimiz var. Sonra yavaş yavaş artık yönetim bilimlerine geçmeye başlıyoruz. İşte Türkiye'de yerel yönetimler, işte kent, çevre hukuku, bunun mevzuatı mutlaka olmazsa olmazımız. Yine benzer şekilde kamusal akıl stüdyosu diye bizim sadece bizim üniversitemiz, yani birkaç üniversite daha benzer dersler var ama bizim özel olarak koyduğumuz bir dersimiz var. İki dönemlik bir ders. Burada da öğrencilerin esas olarak bu bahsettiğimiz başta devlet kurumları olmak üzere çeşitli birimlerde, teşkilatlarda yönetim nasıl gerçekte uygulanıyor onu görmelerine sağlayacak bir program uyguluyoruz. Öğrencilerimizi bu pandemi koşullarında çok mümkün olmadı bu sene ama biraz daha uzaktan yapmak zorunda kaldık. Öğrencilerimizi kurumlara, kuruluşlara yolluyoruz. Adeta bir staj yapar gibi orada işleyişi öğrenmelerini ve diğer arkadaşlarıyla paylaşmalarını istiyoruz. Bu da çok önemsediğimiz derslerden biri. Tabii bir de son olarak şunu vurgulayalım. Şimdi genelde dünyada şu tartışma vardır. Siyaset bilimiyle uluslararası ilişkiler birbirinden ayrı disiplinler mi? Yoksa aslında aynı disiplin mi, aynı bölüm mü? Bazı ülkelerde çünkü uluslararası ilişkiler siyaset biliminin bir alt disiplini olarak görülür. Nedeni basit, ikisi de siyasetle ilgileniyor. Biri belirli bir ülkenin kendi içindeki siyasetle, siyasal kurumlarla, diğeri dünya siyasetiyle, uluslararası kurumlarla ilgileniyor. Bizim dediğim gibi kardeşten yakın iki bölümümüz var. Dolayısıyla bu bölümler arasında sürekli ders alınabildiği için siyaset bilimi kamu yönetimindeki öğrencilerimiz yine uluslararası siyaset, dış politika, dünya tarihi, siyasi tarih gibi konularda da kendilerini geliştirme fırsatı buluyorlar.
Teşekkür ederiz hocam. Şimdi sorular da geliyor izleyicilerimizden. Onlara da şöyle bakıyorum. Peki hocam, lisans eğitimini tamamladıktan sonraki eğitim olanaklarından da bahsedebilir misiniz? Bu arada bir izleyicimiz de bu bölümü bitirdikten sonra akademisyen olmak istiyormuş. O süreçten de bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Zaten çok birbirine yakın iki soru. Lisanstan sonraki eğitim dediğimiz şey lisansüstü eğitim. İnsanın bir akademisyen olarak kariyerini tercih etmesi ve bu konuda kendini geliştirmesiyle alakalı bir süreç. Lisansüstü eğitim bunun için var. Tabii ki elbette bunun için değil. Örneğin bizim yine üniversitemizde siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanında bir yüksek lisans programımız da var. Buraya gelen herkes akademisyen olmak gayesiyle gelmiyor. Çeşitli devlet kurumlarında çalışan ve kendilerini mesleki olarak daha geliştirmek isteyen çok sayıda öğrencimiz var. Ama dediğimiz gibi lisansüstü eğitimin en önemli amaçlarından bir tanesi Akademisyen yetiştirmek, akademik kariyer yapanlar için gerekli eğitim olanaklarını sunmak. Şimdi burada siyaset bilimi ve kamu yönetiminin çok önemli bazı avantajları var. Biraz önce söyledim ya, çok geniş bir alandan besleniyor, çok geniş bir alana dokunmaya, değmeye çalışıyor. Öğrencileri dolayısıyla bu alanların her birinde bir temel vermeye çalışıyor. O yüzden siyaset bilimi kamu yönetiminden çıktıktan sonra akademik kariyerinizi farklı disiplinlerde sürdürebilmenizin önü çok açık. Yani siyaset bilimi kamu yönetimi mezunları siyaset bilimi ve kamu yönetimi yüksek lisansı, doktorası yapıp siyaset bilimci ya da yönetim bilimci olmak zorunda değiller. Tarih, bugün Türkiye'de evet pek çok tarih hocamız üniversitelerdeki şeyden mezundur, tarih bölümlerinden mezundur ama siyaset bilim mezunların sayısı hiç küçümsenmeyecek kadar fazladır tarihçiler arasında. Sosyologlar için aynı şeyi söyleyebiliriz. İktisat örnekleri var. Yani özellikle finansallaşma gibi bütün işte siyasal süreçleri de etkileyen iktisadi meseleler siyaset bilimcileri iktisat alanına da itiyor. İktisat biraz daha teknik bir alan ama benim tanıdığım Türkiye'de çok önemli iktisatçılar var, siyaset bilimi kökenli. Dediğimiz gibi iletişim, yani pek çok iletişim fakültesindeki hocalar işte gazetecilik, radyo, televizyon mezunu oldukları kadar siyaset bilimi de mezunu hoca vardır. Dolayısıyla çok avantajlı bir bölüm. Bir küçük bir şey anlatarak buradan devam edeyim isterseniz. Mesela İlber Ortaylı hepimizin bildiği, tanıdığı Türkiye'nin çok önemli bilim insanlarından bir tanesi. O sık sık hem katıldığı etkinliklerde, programlarda şunu söyler. Tarih ve hukuk gibi alanlar için örneğin bunların çok lisansta okunmasını mantıklı bulmadığını, çünkü bunların çok özel uzmanlaşmayı gerektiren alanlar olduğunu, daha genel bir siyaset bilimi ya da siyasal bilgiler ya da belki beşeri bilgiler formasyonu alındıktan sonra burada uzmanlaşılması gerektiğini söyler. Ben de biraz buna katılıyorum. Yani örneğin tarih, hukuk gibi alanlar lisansüstü eğitimde yani bir uzmanlaşma derecesi istiyorlar ama bunu yapabilmek için birazcık daha temellerinizin pek çok alana dokunacak şekilde sağlam atılmış olması lazım. Siyaset bilimi o yüzden bu alanlarda da, yani sadece siyaset bilimi yönetim biliminde değil, dediğim gibi tarih, sosyoloji, iktisat ve hukuk gibi alanlarda da akademik kariyer düşünenler için bence düşünülmesi gereken bir bölüm. Yani ben olsam siyaset bilimi ve kamu yönetimi ya da siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler kardeş bölümümüz, ikisinden birini tercih etmelerini salık verirdim.
Bir tercihlerden bahsetmişken bir izleyicimiz size bir soru sormuş. Öğrencimiz, üniversite adayı bir öğrencimiz okumayı, araştırmayı ve öğrenmeyi çok seviyormuş. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi Aklında varmış ama bir de Türk Dili ve Edebiyatı. Sizce hangisini tercih etmeliyim diye sormuş.
Türk Dili Edebiyatı hocalarımız tabii vereceğimiz yanıta kızabilirler. Onları da gücendirmemek için politik bir yanıt verelim. Zaten siyaset bilimciyiz. İkisi çok farklı alanlar. Yani Türk Dili ve Edebiyatı'yla siyaset bilimi ve kamu yönetimi çok farklı alanlar. Genel olarak baktığımızda da biri daha böyle bizim beşeri bilimler dediğimiz İngilizcesi humanities diye geçen alanın bir parçası. Biz daha böyle siyaset bilimi, yani bu tabii biraz problemli bir ayrım, biraz Amerikan üniversitelerinin etkisiyle yerleşmiş de bir ayrım. Hani biri bilim diğeri değil gibi bir algıya dayanıyor. Yanlış bir algı bu. İkisi de tabii ki çok önemli bilimsel alanlar. Ama ilgi alanları farklı, malzemeler farklı. Kesiştiği yerler var. Bence kesişim, ikisi de ilgisini çekiyorsa bu kesişim alanlarına öğrenci mutlaka yönelmeli. Türk siyasal hayatıyla örneğin siyaset biliminin bir alt alanı olan Türk siyasal hayatıyla Türk dili edebiyatı birbirine koparılması mümkün olmayan bağlarla bağlı. Türk romanını, Türk şiirini siz Türkiye'nin siyasal gelişmeleri, Türkiye'deki ideolojik akımlar olmadan nasıl anlamlandırabilirsiniz? Dolayısıyla pek çok da çok usta isim de var. Çok güzel doktor tezleri yazılıyor örneğin bu alanlarda. Bence ikisinin kesişim kümelerine öğrenci odaklanabilir. Ama şöyle bir fark var. Tabii ki birinde dediğim gibi malzemeniz edebi eserler, Türk dili, Türk dilinin kendisinin gelişimi, Türk edebiyatının gelişimi. Diğerinde biz daha ziyade siyasal süreçlere odaklanıyoruz. Dolayısıyla okumalarımız biraz farklılık gösterebiliyor. Yani bizde daha çok işte tarih ağırlıklı, sosyoloji ağırlıklı, iktisat ağırlıklı okumalar yapması gerekecek öğrencinin. Siyaseti çok yakından takip etmesi gerekecek. Çok yani tarih falan diyorum sürekli ama sonuçta siyaset bilimi içinde yaşadığımız çok güncel bir alan. Gazete okuması gerekecek öğrencinin. Yani her siyaset bilimi öğrencisinin çok düzenli bir gazete okuru, dergi okuru olması gerekir. Biz sadece burada ders kitaplarından, akademik kitaplardan bahsetmiyoruz. Yani bilmiyorum faydalı oldu mu öğrencimiz açısından. Ama kabaca böyle özetleyebiliriz.
Şimdi hocam anladığıma göre iyi bir okuyucu olmak gerekiyor.
Kesin.
Gerekli özelliklerden birini bunu kabul ettim. Peki bunun dışında sizce kimler bu bölümü seçmelidir? Başka hangi özellikler gerekmektedir?
Okumak, yani bizim istediğimiz gerekli olan tek şey okumak. Çok okuması gerekiyor öğrencinin, okumayı sevmesi gerekiyor. Derslerinin okumaları yetmez, dünyaya açık olması gerekiyor. Edebiyat da okuması gerekiyor. Mesela biz işte bu dönem bir Türkiye'nin toplumsal yapısı dersi yapıyoruz. Derste bayağı yoğun tarih ve sosyoloji okumalarımız var. Ama bunun yanına bir de şey ekledik, roman ekledik.
Mutlaka her öğrencimiz dönem bitmeden bir tane roman okuyacak. Hatta film henüz eklemedik ama ekleyeceğiz. Dolayısıyla yani çok açık olması gerekiyor öğrencinin hayatın her alanına karşı. İkinci bir gereklilik daha var. Bununla çok yakından alakalı. Okuyabildiğiniz dil sayısının da artması lazım. Yani artık öyle bir dünyada yaşıyoruz ki hem yani sadece dış politika açısından değil, kendi ülkemizdeki süreçleri anlamak için bile sadece Türk dili, Türkçemiz yeterli değil. Mutlaka okuyabildiğimiz, dünyayı takip edebildiğimiz dil sayısını arttırmamız gerekiyor. Ve bunu söylerken sadece İngilizce bilmeyi kastetmiyorum. Artık İngilizce biliyorsunuz. Hangi programı okuyor olursanız olun bir olmazsa olmaz. Zaten bütün üniversitelerde müfredatlarımız da var. Bizim üniversitemizde de var. Bunun dışında da diller, yani bölge dilleri. Biz Türkiye'yi anlamak istiyorsak İran'ı anlamak zorundayız, Rusya'yı anlamak zorundayız, Suriye'yi, Mısır'ı anlamak zorundayız. Dünyayı anlamak istiyorsak Çin'i bilmek zorundayız, Almanya'yı bilmek zorundayız, Brezilya'yı bilmek zorundayız. Dolayısıyla İngilizce dışında da diller, evet bir zorunluluk değil. Yani mezun olurken kimseye kaç tane dil bildiği sorulmuyor. Belli mezuniyet kriterlerimiz var. İngilizcenin belli bir düzeye gelmiş olması gerekiyor. Ama merak edenler için söylüyorum. Siyaset bilimi alanında gerçekten kendisini geliştirmek istiyorsa bir öğrenci mutlaka İngilizce dışında bir dil daha cebine koymalı.
Hocam programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son bir sorum var size ama onun öncesinde de izleyicilerimiz için şunu söylemek istiyorum. Şu an canlı yayındayız fakat yayınımız kaydolacak. Yayınımızda merak ettiğiniz herhangi bir sorunuz olursa daha sonrasında okulumuza ulaşabilirsiniz veya sosyal medya hesaplarından bizimle iletişime geçip sorularınızı sorabilirsiniz. Hocam genelde üniversite adayı öğrenciler üniversite tercihi yaparken araştırdıkları bir konu daha var. O da öğrenci toplulukları. Çok da haklılar aslında. Çok da önemli bir konu bu. Peki size son olarak bunu sormak istiyorum. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi programı ile ilgili faaliyet gösteren topluluklar var mı? Varsa eğer yaptığınız biraz etkinliklerden de bahsedebilir misiniz?
Tabii, yani çok haklısınız, çok doğru bir noktaya değindiniz. Üniversite dediğiniz şey, yani üniversiteyi liseden ya da bir dershaneden ayırt eden şey, derslerin dışında üniversitenin size sunduğu olanaklar. Yani bu sosyal olanakları da içeriyor, fiziki olanakları da içeriyor. Örneğin bir kampüs gibi, işte konferans salonları gibi, laboratuvarlar gibi bunları da içeriyor.
Bir yandan da öğrenciler için alternatif kamusal alanları da içeriyor. Öğrenci toplulukları bizim için siyaset biliminin aslında çok önemli konularından biri olan kamusal yaşamın önemli alanları. Yani üniversiteye girdiğinizde sadece işte derse girip notlarınızı ya da ders kitabınızı okuyup sınava girmekle yetinemezsiniz. Kendinizi geliştirmeniz için yine sizin akranınız olan insanlarla birlikte tartışıyor olmanız, kafa yoruyor olmanız, birlikte üretiyor olmanız gerekir. Bu konuda bizim özellikle öne çıkan bir topluluğumuz politik araştırmaları topluluğu. Siyaset bilimi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler öğrencileri bunun öncülüğünü yapıyorlar ama tabii üniversitemizden hani bu konularla ilgilenen bütün öğrenciler burada faaliyetlerini sürdürebilir. Yani çok çeşitli topluluklarımız var üniversitede, inceleyebilirler üniversitenin sayfasından. Hepsi herkese açık ama ben özellikle bu kendi alanımızla ilgili topluluğu vurgulamak istiyorum. Çünkü çok iyi işler yapıyorlar arkadaşlar orada. Çok çalışıyorlar. Biz bile bazen takip etmekte bölüm hocaları olarak zorlanıyoruz. Öncelikle bir onlara da teşekkür etmiş olalım buradan. Örneğin film izliyorlar. Her 15 günde bir dünya sinemasının politik filmlerini tabii ki elbette izleyip bunun üzerine hocalarıyla tartışmalar yürütüyorlar. Bir okuma grubu kurma mesela Türk Edebiyatı ve siyaset ilişkisi, böyle bir planları var. Onun dışında her ay bir ülke diye bir seminer dizisi başlattılar. Bir ay boyunca bir ülkeyi sadece bizim üniversitemizden değil başka üniversitelerden gelen uzman hocalarla birlikte tartışıyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Bu hafta ilk seminerin ilk şeyi bu ay Çin'di. Gerçekten çok kaliteli, doyurucu sunuşlar yapıldı. Bir dergi çıkarma örneğin şeyleri var, planları var. Çok sayıda faaliyetle ilgileniyor arkadaşlar. Dolayısıyla neredeyse bir ikinci bölünmüş gibi bu politik araştırmaları topluluğumuzda çalışmalarını sürdürüyor.
Hocam ben size çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bölümümüzü tanıtma fırsatı bize sunduğunuz için.
En kısa zamanda hocam tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. İzleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.